Bir başka rivayette ise çok ilginç bir şey anlatılır.
States something fascinating, and that is that Allah subhanahu wa ta'ala took out all of the descendants from the loins of Adam after he created them.
O da şudur. Allah Subhanahu ve Teala Adem'i yarattıktan sonra bütün zürriyetini onun belinden çıkarmıştır.
He brought them out from his back, right?
Onları Adem'in sırtından çıkarmıştır.
And then it says that God spread them across the entire sky.
Sonra Allah'ın onları bütün gökyüzüne yaydığını anlatıyor.
And then he made Adam look back, according to the narration, and he looks at the sky and he sees that his descendants have filled the entire sky, right?
Sonra rivayete göre Adem'e dönüp baktırır. Adem gökyüzüne bakar ve onun soyundan gelenlerin yıldızlar gibi tüm gökyüzünü kapladığını görür.
And like stars in the sky.
İşte olay özünde böyleydi.
That's essentially what it was. So Adam looks, he sees all of these stars in the sky.
Böylece Adem bakar, gökyüzündeki tüm bu yıldızları görür.
And that's one of those connections now between this concept that these souls are existing in two states.
Ve bu da şimdi bu ruhların iki halde var olduğu kavramı arasındaki bağlantılardan biridir.
One state where they are these stars that are in the sky, and another state in which they are existing on a very minute, small, subatomic scale.
Gökyüzündeki bu yıldızlar oldukları bir hal ve çok küçük atom altı ölçekte var oldukları başka bir hal.